Evet, öncelikle Mustafa abi başta olmak üzere Salihoğlu Ticaret'teki abi ve kardeşlerimizin ayağına sağlık diliyorum. Ben her zamanki gibi centilmenlikten yana bir maç olmasını arzulayarak bu sahaya gelmiştim. Zaten maç öncesi Mustafa abiyle de bu durumu konuştuğumuzda onlar da aynı sağduyu göstereceklerini teminatını vermişlerdi. Görüldüğü üzere de zaten belki hakem maçta bir veya iki kere düdük çalmıştır. Kart gerektirecek bir durum olmadan maçı tamamlamayı bildik. Zaten biz bu tarz maçlar oynamayı arzuluyor ve istiyoruz. Samet'e bugün ayrı teşekkür ederim. Gerçekten bizi hiç kırmıyor, gelip kalemizi koruyor. Kalede güven veriyor. Onun eline ayağına sağlık diliyorum. Biz genel anlamda çok uzun zamandır top oynamıyorduk. Tekrardan takım arkadaşlarımızla futbola geri başlama konusunda uzlaşınca bugün Gazi'nin önderliğinde, Gazi ile geçen hafta yapmış olduğum konuşma neticesinde aslında biz takımı tekrardan bir şevklendirmek, ateş yakmak istedik. İş gayesi, evlilik durumları, geçim derdi vesaire vesaire gibi sıkıntılar nedeniyle futbol artık bizim hayatımızda ne yazık ki okuyorkenki zamanlar gibi birinci sıralarda değil. Biz de isterdik böyle olsun, futbolla yatalım, futbolla kalkalım. Şu an keyif vermek için ve keyif almak için sahada yerimizi alıyoruz. Şahin Hoca zaten kalitesini tartışmaya gerek yok. O yıldızlaştı sizin dediğiniz gibi ama bence bu gecenin esas yıldızı savunmada doğmamış pozisyonları önleyen Ozi'ydi. Onun ayağına özellikle sağlık diliyorum.
Evet, Ozan neredeyse ikili mücadelelerin hepsini kazandı.
Hakemin ve sizlerin de emeklerine sağlık.
Gerçekten iyi performans gösterdi.
Evet.
İki takımı da tebrik ediyorum güzel oyundan dolayı. Bundan sonraki maçlarda her iki takıma başarılar diliyorum.
Sağ ol abi.
Ayağınıza sağlık.